Merhaba arkadaşlar, ben Pekay. Bugün sizinle birlikte Free Fire'da ekip çarpışmasını oynuyoruz. Hemen girdi tabi. Nasıl girdi lan ben? Neyse. Biz bir oynayalım. Sonra şey falan. Arkadaşlar, bunda ben ilk önce eğer G18 varsa G18 alacağım. Varmış, tamam. Aldım mı? Almamışım. Alayım bir daha. Aldım bu sefer. Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar ben yumrukla gideceğim. Çünkü yumrukla daha hızlı gidiliyor. Gidelim. Yumrukla daha hızlı gidildiği için yumrukla gideceğim. Koş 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 koş. Aa, birisini vurdular.
First blood.
Allah, adamlar orada la. Geber geber, Allah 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 Allah. Hayır hayır hayır, görecek. Şuradan direkt ayarları, sesleri falan. Azalt. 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 Tamam. Gelin lan. Gelin lan. Aga bunları öldürsem var ya çok şey olurum. Ya hadi be. Tamam olsun. Olsun, yana da biliriz. Daha 3 round var arkadaşlar. Bakalım kim kimi alacak. Uzi alıyorum. Uzi aldım arkadaşlar ben. Uzi, Uzi. Gidelim. Koş koş gidelim. Arkadaşlar bu benim yeni kanalım bu arada. Bilginizde olsun yani, yeni kanalım bu benim. Bundan başka daha kanal açmayı düşünmüyorum yani. Düşünmüyorum. Koş koş. Buradan bir adam gelecek. Bak geliyor. Allah! Ya öldüm ya. Uf, öleceğim şimdi. Aha ölmedim. Çok güzel. Aha öldüremediler. Selamun aleyküm. Neyse dur dur içeri gir. Öleceğim. Can basalım arkadaşlar. Yoksa ölürüz. Eğer Ensar oyundaysa Ensar'a da ışığı katarım. Videomun içinde Ensar da olur. Ama videoda olduğumu söylemeyeceğim. Bakalım neler neler diyecek. Abicim çok güçlü bunlar ya. Hayırdır lan sana? Of. Olsun. Bundan sonra Uzi almayayım ya. Uzi kötüymüş herhalde. Şimdi MP40 mı alayım? Yok, güvenilir pompalı silah aldım.
Neymiş ismi? M180 yok. M1887. Şurada. Bu sarı yer işte. Hadi gidelim. Açın duvarı. Koş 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 koş. Şimdi buradan adam gelecek arkadaşlar. Bakın göründüler. Geliyor, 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 geliyor. Yat aşağı. Sen kimin kalesine geliyorsun? Ben seni biliyorum geleceğini. Hayır. Öl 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 öl. Tam ufkasımız oldu. Maconumuz da oldu. Hem de iki tane şeyimiz oldu. Ufkasımız herhalde. İki tane. Koş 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 koş. Macanla kimi öldürüyor? Aha yendik. Ve tam da sonra kral şu ana kadar kiramız kira. Kira. Kira kim ya? Ben almayacağım. Ben bir tane zırh alayım yeter bana. Zırhım var mı? 2 seviye varmış. Ben 3 seviye alayım. Hem ölmem. Herkes 3 seviye almış mıdır? Dur şuradan gideceğimizi söyleyeyim haritada da. Şuradan aynen işaretledim. Buradan gelin yani. Arkadaşlar burada adam gelecek ya. Kesin gelecek. Kesin gelecek. Yani gelebilir. AVM'si olan da beni öldürebilir. Tek vuruşta. Yok herhalde burada. Gelmemiş. Şimdi koş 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 koş. Aa vurdu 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 vurdu. Öl lan, hayırdır sana, sen kime sıkıyorsun? Uy, son tam bir mermiyle arkadaşlar canıma bir bakın. Canım o kadar az ki. Ölseydim ama ufuk açtı basardım. Ahmet'i baydılar, koş. Ahmet, aha yine yendik. Do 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 do. Şimdi de Kral Uğur Sancar mıymış? Neymiş? Bayağı bir hasar gördü şeyim. Tamir kiti alayım. Ben şimdi güçlendireyim durumu. Tamamdır. Koşalım şimdi arkadaşlar. Bunu ben bu yeneyim yani. Video bitecek. İnşallah yeneriz ya. 2 vs 2 geriden çevirdik Allah'tan.
Bizim arkadaşlar burada çıkacağımızı düşünüyorlar. O yüzden orada nöbete tutuyorlar. Şimdi gitsem mi acaba, ölür müyüm? Gideyim mi? Bence öleceğim, ben gitmiyorum. Adam var. Öl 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 öl. Bak kaçıyor ya. Hep böyle yapıyor. Hep. Oy vurdu, bayağı bir vurdu. Bayağı bir vurdu. Çatıya atla, çatıya. Oh tamam, güvendeyiz. Tamam ya, güvendeyiz güvendeyiz. Tamam arkadaşlar. Çok güzel güvendeyiz. Şimdi can basalım ya. Ne vurdu lan? Aha seni ben yakaladım şimdi. Sen bana vurursun ha. Bak bak, o son adam oymuş lan. Gel lan. Bana vurmanın sebebi neymiş göstereceğiz şimdi sana. Ben de bu arada bir can basayım. Geliyor geliyor. Ya ama can basayım dedim ya. Düşman görüldü diyelim. Oğlum öldürün. Tamam, bana da yardım et.
Yardım.
Tamam, yardım ediyorlar. Tamam güzel. Bu video 10 dakika falan sürür herhalde değil mi? Maçın bitmesi falan. Maçını değiştirsem MP40 mı alsam? Yoksa ağaç kakan alıyorum abi. Aldım. Kaskımı kırmışlar. Kafadan vurdular herhalde. Tamir kiti alalım. Şunu yapalım. Tamamdır. Koş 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 koş. Hadi bakayım. Hadi bakayım gidelim. Hop hop hop. Aa geliyor bir tanesi bak. Pat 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 pat. Böyle bayılırlar. Kaç ama. Ağaç kakan bir aldığım iyi oldu arkadaşlar. Şimdi korkuyorum bayağı da bir. Buraya duvar koyarım birisi gelince. Ama kendim de sıkışırım işte burada. Tamamdır. Aha orada birisi var. Pat pat. Oğlum çok güçlü bunlar. Ben arkadan mı dolansam? Yo, arkadan dolanamam. Baydım. Bir tanesini baydım. Bir tanesi sümük gibi yerde geziniyor. Ne oldu lan? Bak bir de ateşik taşlayıp yanımıza geliyor arkadaş. Sana bir vursam. Evet arkadaşlar, 2 dakika videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, durdurup geri geldim. Ve yendik lan. Bizim adam öldürmüş ve boya. Bu kadar.
Bu kim ya? 9 kilo almış. Belki kaç kilo almışsın? Ben normalde iyi oynarım da. 2 kilo almışım. Birisi de 0 kilo almış. Yani Allah'tan maçı yendik. Şimdi arkadaşlar şuraya bir altınlarımızı atalım. Bak. Şunlar. Al buradan da altın al. Buradan da altın al. Verdim 3 altında. Basayım mı? Bastım. Hadi yeni karakteri alabiliyor muyum? Ya hadi ya. Minicik kalmış ya. Minicik. O altını nereden bulabilirim? Bir yerden bulamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.